L park alanına giriş yaparken aracı tam bir ortaya, yani çizgilerin tam ortasına yerleştirdiğinize emin olacaksınız. Bu şekilde geldiğinizde aracınızı hizalamak üzere doğru konumlandıracaksınız. Aracımızın hizasını tam aldıktan sonra tam sağ yapmak suretiyle manevraya başlıyoruz. Manevramızı yaparken yavaş yavaş acelemizin olmadığını unutmayın. Sol aynamız sol dubayla hizalanana kadar geldikten sonra yol tam karşıyı gösterir hale geliyor aracımızın burnu. Aynı şekilde geri geri devam ediyoruz. Aracımız 30 santim kadar içeri girecek. Yani dubalardan içeri girmiş olacak. Yine çıkarken sol aynamızı soldaki dubayla hizalayarak duruyoruz. Sağ sinyalimizi verip tam sağa kırıp güzergaha çıkış yapıyoruz. Komisyonumuz burada araca binecektir. Bizimle birlikte devam edecektir. Komisyonumuzu almayı unutmuyoruz. Ben şöyle çalışan arkadaşlarımın ilerisine geçiyorum. Bir tane üçlü duba beğeniyorum. Sinyalimi vermeyi unutmuyorum. Sinyaller benim tek iletişim dilim dışarıdaki araçlarla. Güzelce dubalara hizalıyorum. Bir ayna boyu benden, bir ayna boyu yandaki araçtan kalacak kadar hizaladıktan sonra, yani bir insan geçebilecek kadar mesafe kaldıktan sonra aracımın konumunun düz olduğunu görüyorum. Aynam ayarlı, iç dikiz aynam. Direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Aynama bakarak arkadaki dubaların, yani arkadaki aracın farları kaybolana kadar geri geri geliyorum. Arkadaki aynada dubalar kayboldu. Ne yapacağım? Tam solumu yapacağım. Çünkü tam sağımı yaptım. Yavaş yavaş geliyorum. Burada acele etmemi gerektiren hiçbir şey yok. Yavaş yavaş geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Ne yapıyorum? Aracımı hizalamak için ufak ufak gelmeye devam ediyorum. Zaten doğal olarak arkadaki dubalara değme ihtimalimi gördüğüm zaman bir ileri manevra yapıyorum ve aracım tam ortalanmış bir şekilde park etmiş oluyor. Çıkarken yine lastiğim kaldırıma değmeden ve arka tamponum kaldırıma değmeden düz bir şekilde gelmem gerekiyor ki alanda kusursuz bir parkı gerçekleştirmiş olayım diye. Aracımı geriye aldıktan sonra ön tarafta yeterli mesafeyi oluşturduğuma inanıyorum ve sol sinyalimi vererek çıkış yapıyorum. Gördüğünüz gibi yeterli mesafeyi oluşturduğunuzda aracınız hiçbir riske girmeden her türlü o alandan çıkış yapıyor. Şöyle Yandaki manevra yapan adayımızı sıkıştırmadan güvenli bir şekilde yanından ayrılıyorum. Bu alandan çıkarken sağ sinyalimizi veriyoruz. Aynı kavşak kontrolünü yaparken ne yapıyorsak aynısını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sinyalimi vermişim. Sağa dönüşümü gerçekleştiriyorum. İlerideki göbekten sol döneceğim için sol şeritte seyir halindeyim. Sol sinyalimi veriyorum. U dönüşü yapacağım burada. Döner kavşağa girmeden önce hızımı azaltmak adına ayağımı gazdan çekiyorum. Dönüşe başladığımda güvenli bir şekilde seyretmeye devam ediyorum. Şeritte sağda kalacağım için sağ sinyalimi veriyorum. Çünkü burada biraz sonra ani fren alanına giriş yapacağım. Önümdeki aracın ani fren alanına giriş yapması için güvenli bir şekilde beklemede kalıyorum. Biz sınavda çok nadir denk geliriz böyle iki araç peş peşe. Bu sıkıntıyı yaşamazsınız. Tekrar çıkış sinyali veriyorum. Çünkü devam edeceğim trafiğe. Tekrar sağ sinyal vererek ani duruş alanına gireceğimi beyan ediyorum. Ve ani duruşumu gerçekleştiriyorum. Bu şekilde aracımızın silkelenmesi yeterli olur. Çok fazla hızlı olmamızın bir anlamı yok. Sol sinyal vererek tekrar çıkışımı gerçekleştiriyorum. İleride 25 metre geri geri çalışması yapıyorlar hocalarımız. Onları tehlikeye atmadan geçiyorum. Şu an yapamayacağım burada. İki araç da çalışıyor burada. Maalesef buna müsaade etmeyecek. Ama 25 metre geri alanımız burası. Hiç olmazsa güzergahı tamamlayalım. 25 metre geri geri alanında aracımızı şeridimizin ortasına alıyoruz. Yani gittiğimiz şerit ne şeridimiz? Sağ şeridimiz. Sağ şeridi ortalıyoruz. Öndeki çizgiyi, yani sınav günü dubalar olacak. Dubaları sol kolumuzun hizasına alıyoruz. En öndeki dubadan hemen arkasındaki ikinci dubaya, yani 25 metreye gelene kadar geri geri geliyoruz. Yapacağımız bu kadar arkadaşlar. Ekstra bir heyecan veya strese gireceğiniz bir konu yok. Döner kavşağa yaklaşıyorum. Yaklaşırken ne yaptım? Ayağımı gazdan çektim.
Kontrollü bir şekilde kavşağıma girmek üzere vitesimi tekrar 1'e aldım. Döner kavşaktan sol sinyalimi verdim. Çünkü sağ şeritteydim. Sol şeritten devam edeceğim için sol sinyalle çıkışımı yaptım. Köprünün üstüne soldan gitmeye devam ediyorum. Trafik durumuna göre, trafiğin akışına göre ileride sağ sinyal vererek sağ şeride geçme ihtimalim olabilir. Kavşağa yaklaştığım için ayağımı gazdan çektim. Minik minik frene dokundum. Bakın fren dozajlaması ne kadar kibar. Araç silkelenmiyor bile. Araç silkelenmediği için rahat bir şekilde duruş gerçekleştirdim. Vitesimi 1'e aldım. Sıfırdan kalkarmış gibi kalkıyorum. Seyir halindeyim. Ufak ve kontrollü bir hızla devam ediyorum. Döner kavşakta araca yol verdim trafik yoğunluğunu azaltmak için. Arkadaş yaya geçidinde değil ancak yaya geçidinde olmasa bile yol verdim. Burada yaya adımını attı yaya geçidine. Yolunu aldı. Güvenli bir şekilde devam etti. Ben de güvenli bir şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi yaya çizgisine yaya adımını attıysa kesinlikle yol vermek zorundasınız. Yol vermediğiniz takdirde kusurlu bulunup sınavdan kalmış olabilirsiniz. Bu arada çekimi yaptığımız aracımız Citroen C3 Aircross. Eğitim aracımız aynı zamanda manuel viteslerde. Trafik yoğunluğu olduğu için kontrollü gitmek adına ayağım gaz pedalından çekili, fren pedalının üzerinde basılı değil, hali hazır durumda bekler durumda. Ne zaman önümdeki aracın fren yaptığını görüyorum. Ben de frenimi kontrol ediyorum. Döner kavşağın içerisindeki araca yol vermek için duruyor. Vitesimi 2'den 1'e alıyor. Tekrar kalkışımı gerçekleştiriyorum. Bakın az önce bahsettiğim takip mesafesine uymayan araçlar sol şeritte böyle bir kazaya karışmışlar.
Eğer ki dur kalk bir trafikte gidiyorsak lütfen ve lütfen önünüzdeki araçla yeterli mesafe, yani güvenli mesafe şudur. Hızınızın yarısı kadar mesafe bırakmayı unutmayın. Zaten güzergahımız bitiyor. Kavşakta bu arkadaşa yol vermek isterdim ama tam bir döner kavşak ağzı, daha doğrusu döner kavşak ağzı değil, viraj ağzı, yaya geçidi. Maalesef arkamdaki Corsa çok hızlı geldiği için ona yol veremedim. Ama ben güvenli bir şekilde parkurumu tamamlayacağım. Arkadaşlar, sınav süremizden dolayı normalde güzergahımız bir ilerideki kavşaktan dönüş. Ama ortalama olarak anca yetebildiği için bu göbekten de dönebiliyoruz. Ben sizin için bu göbekten döneceğim. Ama aklınızda bulunsun, bir ilerideki kavşaktan da dönebiliyoruz. Normalde güzergahımız o. Ancak zaman kısıtlı olabiliyor. Mantık aynı zaten. Kavşağın içinde olduğum için kontrollü bir şekilde dönüşümü gerçekleştirdim. Sol şeritten girdim, sol şeritten devam ediyorum. Hızım 45-50 km hızı geçmeyecek şekilde gidiyorum. Yeri geliyor bazı yerlerde 20 km hıza kadar düşmemiz gerekiyor. Çünkü okul çevresi ve bölgeleri var güzergahımız üzerinde. Oralarda temkinli olmamız gerekiyor. İsterseniz buradan girebilirsiniz, isterseniz direğin öbür tarafından da geçebilirsiniz. Ben buradan girmeyi tercih ettim. Aracı aldığım yere teslim etmek adına ufak ufak ilerlemeye devam ediyorum. Ben 3 numaradan çıkış yapmıştım. Tekrar 3 numara boşsa sinyalimi vererek 3 numaralı alana yanaşacağımın bilgisini veriyorum. Ve 3 numaralı alana yanaştığımda komisyonlar geçmiş olsun diyor, hayırlı olsun diyor, vitesimi boşalıyor, aracımı istop ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beykent Sürücü Kursu olarak ben Can Hoca. Sizlerle bu alanda çalışmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Keyifli günler.